O zaman gelelim. Ne demiş abi? 150 faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? En standart soru. Bakın şimdi. Burayı boş verip ben size sorunun çözümünü yukarı yapacağım. Şuraya bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunun soru tarzı 3 farklı kısımda, 3 farklı konuda var. Tamam mıyız? Ama benim sizden isteğim. Arkadaşlar şu gördüğünüz kısım için 150 faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır falan diyor ya. Neler yapacaksınız? Ne demek istiyor? Bak bu üslü sayılarda da var. Sondan kaç basamağı sıfırdır? Kaç basamaklıdır? Her birinde aynı ifadeler söz konusu. Şimdi vallahi bilmiyorum. Beraber bulalım. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir şey yapacağım. Diyorum ki 37 doğru cevap olur bu arada. Arkadaşlar 10 üzeri n. Tamam mısınız? Şimdi gelelim. Sizlere bir şey sormak istiyorum. Birkaç bir şey soracağım. Ondan sonra oralarını siler temizleriz. Arkadaşlar 10'un karesi kaç abicim? 100. Peki. 10 üzeri 4. Kaç arkadaşlar bizim için? 10.000. Peki 10'un karesinde bak. Kuvvetin 2 iken kaç basamağı 0? 2 tane. Kuvvetin 4 iken kaç basamağı 0? 4 tane. Anlaştık mı acaba? Peki o zaman ne diyor abi bize? Sizce buradan ne mantık çıkabilir acaba? Bu taradığım yerden ne mantık çıkabilir? Arkadaşlar diyor ki size senin diyor kuvvetin neyse sondan o kadar onun kuvvetine göre adlandırır. Bakın sondan kaç basamağı sorusunun karşılığı onun kuvveti demektir. Şimdi gelelim. O zaman bizim için onun kuvveti neyse arkadaşlar n tane neyimiz var demektir? Sondan n tane sondan basamak arkadaşlar bizim için 0 olur. Peki şimdi gelelim. Üslü sayılarda da bu şunu söyler. Der ki kaç basamaksın? Abicim n tane 0 var. Bir de önünde bir tane sayı var mı? Kaç tanesi artık? Bir tanesi bir tane. Peki o zaman n artı 1 basamaklıdır. Demek ki arkadaşlar bize şunu söylüyor. Senin yola çıkacağın yer kimmiş? 10 dediğimiz ifade. Anlaştık mı burada? Peki sondan kaç basamağı sıfırdır? Kaç basamak? Üst sayılarda kaç basamaktır sorusu. Her zaman kiminle alakalı? 10 üzeri n ile alakalı. Peki şimdi gelelim. Arkadaşlar ben faktöriyel kavramında 10 asal bir sayı değil. Doğru mu acaba? Arkadaşlar 10'un asal çarpanları kimler abi? <clears throat> 2 ile 5 mi arkadaşlar? Ben daha yeni size bir şey yazdım. Ne yazdım? Her zaman asal çarpanın kimini alacağız abi? Büyük olanı almanızı istiyorum.
O zaman arkadaşlar siz sondan kaç basamağı sıfırdır sorusu için verilen sayınızı 150'yi faktöriyel kavramını almadan kime böleceksiniz abi? 5'e böldünüz. Kaç sefer var? 30 sefer var. 30'u tekrar 5'e böldünüz. Kaç sefer var? 6. 6'yı tekrar 5'e böldüm. Arkadaşlar burası da 1 yapar. Peki kalanları aynen öyle. Arkadaşlar şuradaki bölümlerimizi eğer ki toplarsanız 30 artı 6 artı 1 der. Onun da cevabını 37 yapar. Kesinlikle doğru cevap söyler. Şu arkadaşlar dikdörtgen içerisine aldığım 10 üzeri n dediğim kısım anlaşıldı mı acaba? Sondan kaç basamağı sıfırdır dediğimiz yerin karşılığının 5 olmasının nedenidir tam olarak. Şimdi gelelim, daha kompleks soruları vardır bunun, ona bakalım. Şimdi çok güzel yan yana denk gelmiş. Sondan kaç basamağı 9'dur. Ben bunun için de bir şey yapmak istiyorum. Bakın şimdi. Şu gördüğünüz 150 faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfırdır demesiyle Allah sizi inandırsın bu sorunun hiçbir farkı yok. Çözüm de aynı, sonuç da aynı olacak. Bak şimdi. Ne diyorum? Arkadaşlar ben sizden bir şey istiyorum. 100'den 1'i çıkardım abi. Yine aşağıda bir işlem yapayım. 100'den 1'i çıkartırsanız ne kalır? 99. Peki abi elimizde 10.000 vardı. 11'den 1'i çıkartırsanız ne kalır? 9999 mu acaba? Peki şimdi geldiniz. Arkadaşlar burada kaç tane sıfır var acaba? Bakayım doğru mu? Kesinlikle doğru söylüyorsun Ahmet. Peki 2 tane mi sıfır var? Kaç tane 9 var arkadaşlar? 2 tane. Arkadaşlar burada 4 tane sıfır var. Burada ise yine 4 tane neyiniz var? 9'um var. Ana sondan kaç basamağı sıfırsa bunun içerisinden 1 çıkartırsanız o kadar arkadaşlar sizin için 9'unuz var demektir. Bak sondan 2 tane sıfırım vardı yüzde. Çıkardım 99. 2 tane 9'um oldu. 10.000'den 1'i çıkardım. 4 tane 0 vardı. 1'i çıkartınca 4 tane 9 oldu. Peki o zaman şöyle bir şey söylesem. Arkadaşlar senin tek yapacağın ifade şurası. 60 faktörün içerisinde kaç tane arkadaşlar bizim için kesinlikle kaç tane arkadaşlar 0 varsa 1 çıkardığınız zaman o kadar 9 var demektir. Yani şu gördüğünüz 150 faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfırdır sorusuyla Allah sizi inandırsın aynı şeyi söylemek. Şu eksi 1'in anlamı, şu eksi 1'in anlamı sadece arkadaşlar şuradaki sondan kaç basamağının 9'dur sorusunu sorabilmek için vardır. O zaman ben aldım 60'ı sürekli kime böldüm? 5'e. Kaç sefer var? 12 sefer. Tekrar 5'e böldüm. Kaç sefer var? 2 sefer. Arkadaşlar bunların ikisini toplarsak arkadaşlar bizim için toplamımız 14 yapacaktır diyor. Şimdi gelelim.
Peki geldim. Arkadaşlar şu gördüğünüz bak. Sondan kaç basamağı sıfırdır. Bir şey daha. Şimdi gelelim. Arkadaşlar şöyle bir sayı alalım. 0, 0, 0, 0, 0, 0. Devam etsin abi. Hiç önemli değil. Kaç tane olduğunu vallahi sizin için de önemli değil. Bak şimdi. Geldim. Mantığınızı çalıştırın lütfen gençlik, bir şey yapıyorum. 0, 0, 0. Buyurun arkadaşlar. Buraya da 1 attım. Bundan sonrası bla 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 ne diye devam ettiği önemli değil. Sen bunları toplamaya kalkarsan neler olur? Dikkat edin lütfen. 0, 0. Ondan sonra arkadaşlar şu gördüğüm yer. Lan benimkini yazma. Şimdi şurası bizim için. Ben de tutar 1. Şimdi arkadaşlar bir tane sıfırım burada var. Bir tane sıfır attım. Bir tane sıfır. Bir tane sıfır attım. Sıfırla 1'i topladım 1. Bundan sonrası bla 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 ne olduğu önemli değil. Şimdi bir yorum yapacağız sizinle beraber. Arkadaşlar yukarıda şurada gördüğünüzde tonlarca sıfır vardı. Aşağıda ise toplam 4 tane sıfır vardı. Peki arkadaşlar topladığınız zaman kaç tane sıfır oldu? 4 tane mi oldu? O zaman senin için sondan kaç basamağı sıfırdır sorusu. Arkadaşlar kime göre isimlendirilir acaba? Küçük olana göre isimlendirilir. Canlar yanında 42, 54 ne yazdığının hiçbir önemi yoktur bizim için. O zaman küçük olan hangisi ise onun sondan kaç basamağında sıfır varsa cevabınız budur diyor bize. O zaman arkadaşlar şuradaki mantık sanırım anlaşılmıştır. İstediğin kadar sıfır olsun. En küçük sayının sondan kaç basamağı sıfır varsa ister toplasın ister çıkarsın canlar fark etmez. O kadar arkadaşlar bizim için sıfır vardır. O zaman canlar ben kimi almalıyım acaba? 30'u mu? Aldım. Aynen öyle canlar. Peki 30'u 5'e böldüm 6. Peki tekrar 5'e böldüm 1. Eğer ki diyor bunları da toplarsanız mükemmel olur. 6 artı 1'den de 7 tane sondan sıfırınız varmış arkadaşlar. Anlaştık mı acaba? Yani kaç tane olduğu önemli değil. Sen kime göre şekilleniyorsun? Küçük olan faktörün hangisi ise arkadaşlar ona göre şekillenmeniz vallahi yeterli de artarlı bile. Tamam mıyız acaba? Şimdi gelelim. Ana. Canlar dersin ilk başında söylediğim size hani bizim için zor bir soru şekli var demiştim ya. Allah sizi inandırsın o bu işte. Şimdi gelelim. Herkes pür dikkat bende kalıyor. Cevap vermeniz falan filan önemli değil. Bu 6 sayısı küçük. Ben burasını değiştirip 24'tür bilmem nedir falan filan da yapacağım. Yani yapabilirim. Arkadaşlar şöyle bir şey söylesin bize. Bakın bunun 2 tane yıldız atacağım. 2 yıldızla çözelim. Ben bu soruya 3 yıldız attım. Arkadaşlar lütfen dikkat. Birincisi şunu söyler. Allah rızası için dikkat. Her zaman bakın her zaman arkadaşlar iki tane faktöriyel kavramınız varken tamam mısınız? Yapmanızı istediğim işlem şurası. Arkadaşlar şu gördüğünüz A faktöriyel eşittir 6 çarpı B faktöriyel diyor, doğru mu? Her zaman abi şu B'ye ilk başta ancak şunu yapabilirsiniz. Şimdi gelelim.
Diyorum ki şu yanda yazan sayı neyse arkadaşlar B'ye onun bir küçüğünü veriyorsunuz. Anlaştık mı burada? Bakın yanda yazan ilk yıldızın bunu söylüyor. Ne yazarsa yazsın. 30, 50, 60 önemli değil burada. 6 olmasına da gerek yok. Hemen B'ye arkadaşlar bunun bir küçüğünü yazıyorsunuz. Yani arkadaşlar B'ye yekten ne verdim? 5. Eğer diyorum B'ye 5 yazarsam. Gelin beraber yazalım hadi. Neler olduğunu da görelim. Peki arkadaşlar A faktöriyel eşittir bizim için 6 çarpı. B yerine ne yazmıştınız arkadaşlar? 5 faktöriyel mi yazdınız acaba? Şimdi 5 faktöriyel ne demek? 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 mi demek? Peki işte dersin başında size hani 4 çarpı 3 faktöriyel, ondan sonra 3 faktöriyeli 3 çarpı 2 faktöriyel vallahi yazmamın nedeni tam olarak burasıydı arkadaşlar. Peki geldim. 6 çarpı 5 faktöriyel. Ne demek arkadaşlar bizim için bunların ikisinin çarpımı? 6 faktöriyel mi? Peki bu kime eşit? A faktöriyeli. Her iki taraftan da faktöriyel giderse arkadaşlar buradan gelen sonucunuz A'nız kaçmış acaba? Birinci değeriniz 6. Bu 1. Tamam mıyız? Şimdi arkadaşlar ikinci durumunuz. Geldim diyorum ki bakın lütfen dikkat. Birinci durum neyi söyledi? Yanında ne yazarsa onun bir küçüğünü alacak. İkinci durum daha da kompleks bir durum. Şimdi bu tamamıyla yanında yazan sayıyla alakalı. A faktöriyel eşittir 6 çarpı B faktöriyelse. Sizden bir şey istiyorum. Canlarım şu gördüğünüz yazan sayı çok önemli. 6 sayısı eğer ki bir sayının faktöriyeli şeklindeyse bunun bir şekli daha var, onu da ben sorayım. Arkadaşlar A faktöriyel eşittir. 6 yerine ne yazabilirim? 1 faktöriyel 1, 2 faktöriyel 2, 3 faktöriyel 6. O zaman arkadaşlar şurasına tuttum 3 faktöriyel yazdım mı acaba? Çarpım bir de ne geldi arkadaşlar bizim için? B faktöriyel geldi. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar tek bir durum haricinde bak. Tek bir durum haricinde arkadaşlar siz hiçbir zaman iki tane faktöriyel kavramını, dikkat edin buraya, iki faktöriyel kavramını sanırım değil abi. İki faktöriyel kavramını çarpıp arkadaşlar yeni bir faktöriyel elde edemezsin abiciğim. Bak iki tane sayıyı çarpıp iki faktöriyeli çarpıp yani 3 faktöriyelle b faktöriyeli çarpıp yeni bir faktöriyel olmaz. Peki o zaman elimde hazır nazır 3 faktöriyelim varken arkadaşlar çarpmanın etkisiz elemanı neydi acaba? Bizim için 1. O zaman b faktöriyel dediğimiz sayımız eğer ki 1 olursa Arkadaşlar burası neye döner? Hemen A faktöriyel eşittir. Lütfen dikkat. 3 faktöriyel çarpı B faktöriyel yerine 1 yazdım. Çarpmaya göre arkadaşlar 1'in etkisi var mı? Yok. O zaman arkadaşlar bizim için burası neye dönmüş oluyor acaba? A faktörü eşittir 3 olur. A'nız da arkadaşlar buradan 3 çıkar diyor. Tamam mıyız acaba? A eşittir. Buradan ne oldu? 3. Geldim. Arkadaşlar bir faktöriyel hangi durumlardayken 1'di? İki farklı durumunuz var. B eşittir 1 0 iken, tamam mısınız? Neden? 0 faktöriyel ne abicim? 1. Ya da arkadaşlar bir durumunuz daha vardı. B eşittir 1 iken. Başka hiçbir durum için faktöriyel kavramı 1'i sağlamaz. Bakın şimdi neler oldu o zaman. Arkadaşlar B'niz ilk durumda. Arkadaşlar buradan bir yanda küçüğünü aldım ve 5 oldu. Geldim. 2 faktöriyel kavramını çarparak yeni bir arkadaşlar faktöriyel elde edemezsiniz tek bir durum haricinde. O da arkadaşlar bizim için önemli değil. Şimdi geldim. B faktöriyelin eğer ki 1 olduğunu alırsanız B ya 0 olacaktır ya da 1 olacaktır. Neden? 0 faktöriyel 1'dir ya da 1 faktöriyel 1'dir. O zaman arkadaşlar B'nizin kaç farklı değeri oldu acaba? 3 farklı değeri olabilir. Anlaştık mı arkadaşlar burada? Herkes hemfikir mi? Şimdi ben boş bir tane sayfa açıp oradan sonra bir de bunun bir başka pisliği olanı var. Onu anlatacağım size. Tamam mıyız? Eğer ki bu olduysa arkadaşlar bana bir ok tarzında bir şey ifade edin. Bunun bir tane daha arkadaşlar sıkıntılı olan kısmı var. Onu da ben vereyim size.